Hepinize merhaba arkadaşlar, bu saçım havaya kalkıyor bilenmiş ama neyse. Hepinize merhaba, bugün futbol kartlarım var. Daha var arkadaşlar ama getirmedim. İlk olarak hemen başlayalım. Videomuz hemen bitsin çünkü havuza gideceğim. Havuz videosu çekeceğim daha. Arkadaşlar az sonra Muslera çıkacak. Alex de Souza. Alex Souza. Evet. Diğerinde ne var?
Anne yok burada.
Burada Ra var. Kim? Muslera mı? Uuu, Muslera çıktı.
Babamın hayvanları nerede gördün?
Arkadaşlar Muslera bırakabilir. 36 yaşına girdi. Diğerinde de Cengiz var. Cengiz Ünder. Bunları şimdi dizeceğim. Diğer kartlarımı zaten açtım yanlışlıkla. Benim kanalıma başlamadan önce bir sürü kartım vardı kardeşim. Onları boyama şey sandı, şey yaptı, çizdi. Çöp oldu. Arkadaşlar kaka fotoğrafı çizdi. Çöpleri şuraya attım. Ben ya Pedro çıktı arkadaşlar. Luka Modric çıktı. O iyi karakter. Arkadaşlar Luka Modric çok iyi karakter. Bir de Fran Keso. Neyse. Şöyle çıktı. <laughs> Okuyamıyorum şunu. Bunun ismini yazı yorumlara yazar mısın?
Çok uykum var. Bir saat sonra havuza, 2 saat sonra, 3 saat sonra havuza gideceğim işte. Şimdi uyandım. Uyku gün ya. Bugün mutlu gün. Okullar tatile gitti. O gün bir partiye gittik arkadaşlar. Bir partiye gitmiştik. Ama yemin ediyorum Emir kanka, yemin ediyorum sen şey yapma, hayır yalan atıyorsun deme. Sen eskiden böyle şeyler yapardın da şu an yapmıyorsun. Eskilere başlama, eski Emir olma kanka. Bak ben yeni Yasir oldum. Şuna. Arkadaşlar gene aynı karakterler çıktı ya. Bu ne? Alex de Souza, Muslera, Cengiz Ünder. Evet. Koyduk. Koyduk mu koyduk. Koyduk da size. Yani laf görürken yani hep aynı karakterler geliyor tek tek ya. Abi alay mı geçiyorsunuz? Gene Luka Modric, Joao Pedro çıktı. Gene onun adını okumadığım bir tane birisi de var. Bak bu. Bunu okuyayım mı? Diğer tamam. Lan bunu kim açmış? Ha, lan. Aman dedim arkadaşlar, küfür etmedim.
Ya bu ne? Şaka mı? Abi bu bildiğin şaka. Bu ne? Hep aynı karakterler geliyor. Bundan 3 kere çıktı. Yeter. Oğlum. Allah'ım ya Rabbim bana bir tane. Çakma kartlar değil bu arada arkadaşlar. Şu Şampiyonlar Ligi'nden anlayabiliyorsun. Bir dakika, orada değil. Nere lan? Ha. Bak şu Şampiyonlar Ligi'nden anlayabiliyorsun. Allah'ım mucize ver ya Rabbi. Amin. Bu ne? Aa, bu ne? Abi bu ne? Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbi. Bir kere Beşiktaş'a çıkmadı. Gene Cengiz Ünder, Muslera, Alex de Souza çıktı. Bak inanmıyorsanız bakın ya. Allah'ım ya Rabbi ya. 3 taneden fazla ver. 3 taneden fazla bir kart ver. Hepsinden 3 tane oldu arkadaşlar ya. Oha ya. Bir tane kaldı ya. Bu ne? Hepsinde Alex de Souza neymiş, Muslera. Yok. Yok. Bu kadar da değil ya. Bu ne ya? Bu ne ya? 4 oldu ya. Aman aman. O Mbappe, Lewandowski, Luka Modric, Ribery, Varane, Benzema. Evet, kaç tane kartımız var? 1, 2, 3, 4. Bakalım 4 mü? Ha, 4. 4 çarpı 4. Bir dakika. Şu an ben 4 çarpı 4 yaptım. 4 çarpı 4. Bu ne ya? Kafa karıştırıyor.
Yok, bir dakika. Aa, orada 5 varmış arkadaşlar. 5 çarpı 5 25. 25 tane kart olması lazım. Demek ki bu. Doğru arkadaşlar. 5. 25 tane var ama ben yine de sayacağım, belki olmayabilir. Şu yastık ucundan sayamıyorum. Ha. 6 7 8 9 10 11 ikili koydum. 12 13 14 15 16 17 8 19 21 22 22 tane kart var. Hepsinde 3 tane 3 tane. Fenerbahçe. Lan hep Fenerbahçe, bu ne oğlum? Ayakta solda Fenerbahçe değil mi? Değil mi? Heh, değil mi? Değil mi? Fenerbahçe. Ay senin Allah belanı versin lan. Beşiktaş çıkmadı. Heh. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna gelelim. Bunlardan size dağıtmamı istiyorsanız abone olun, like istiyorum.